Herkese merhabalar arkadaşlar. BilişimNotları Net olarak bu videomuzda sizlerle Adobe Photoshop uygulamasında bir resmin arka planı temizlemeye göreceğiz. Bu arka plan temizlemeyi Paint'te de yapabilirsiniz tabii ki. Ama daha fazla zaman harcamanız gerekir. Yine Adobe Photoshop'ta da Paint'tekine benzer bir şekilde arka planı temizleyebilirsiniz. Ben iki yöntemi, bildiğim iki yöntemi size göstermeye çalışacağım. Şimdi resmimizi nasıl açtık? Dosya menüsünden aç diyerek açtık. Aç dedik. Burada ben çocuk isminde kaydetmiştim. Çocuk resmini seçip açtım resmimi. Şimdi daha önceki videomuzda arayüzü tanıtırken Photoshop'ta demiştik ki Photoshop'ta katmanlarla çalışılır. Şimdi bizim ilk katmanımız bu arka plan katmanı oldu. Fakat fark ettiyseniz şurada bir kilit işareti var. Kilit işareti olduğu zaman bazı özellikleri kısmen kullanabiliyorsunuz. Hepsini kullanamıyorsunuz. Bu durumda buraya çift tıklayarak yeni bir katmanmış gibi onu düzenlememizi sağlayacak. Tamam diyelim. Katman 0 şeklinde artık arka plan değil ve kilitli değil, düzenlenebilir bir katman haline getirdi. Sol tarafında bir göz işareti var. Bu göz işaretini de açıp kapattığınızda bu katmanın görünüp görüntülenmeyeceğini sağlıyor. Bunun dışında yeni bir katman eklemek için sağ taraf, sağ en altta sağda yeni simgesine benzer bir simgemiz var. Üzerine geldiğinizde zaten yeni katman oluştur diyor. Hemen onun yanında çöp kovası var. Seçili olan katmanı siliyor. Silmek ister misiniz? Evet. Katmanları arkadaşlar üzeri, yukarı, aşağı şeklinde taşıyabilirsiniz. Sıralamalarını değiştirebilirsiniz. İşte kapatıp açarak görüntülenmelerini sağlayabilirsiniz. Biz şimdilik bu videomuzda bir katmanla çalışacağız. O yüzden yeni videolar ekledikçe buradaki özelliklerden de bahsetmeye devam edeceğim. Şimdi ben burada benim için önemli olan şu kız çocuğu, burayı kullanacağım. Bunun için de crop yani kesme, kırpma aracımızı alıp şurada kızın etrafını alacak şekilde seçiyorum. Ve yukarıdan çıktığı onaylamamı istiyor. Onaylıyorum. Bakın şu anda ne oldu? Bana yeterli gelecek kısmı seçmiş oldum. Kırpmış olduk. Tekrar seçme aracımı aldım. Böylece kırpmadan çıkmış olduk. Şimdi bunu biraz yakınlaştıralım.
Yakınlaştırma aracımız, tıkladım. Şu benim için şu an için yeterli. Şimdi biz diğer programlarda mesela Paint'te nasıl temizliyoruz etrafını resmimizin? Silgi aracını kullanıyoruz. Burada da silgi aracını kullanabiliriz. Şimdi yan taraflarında dikkat ettiyseniz araçlarımızın küçük küçük ok işaretleri var. Bu demek ki burada daha fazlası var. Hemen sağ tıklıyorum aracımın üzerinde ve buradaki farklı silgi araçlarını da görüyorum. Evet, silgi araçlarında arka plan kilitli olduğu zaman şu arka plan silgi aracını şurada seçili olan arka plan rengine göre silme yapıyor. Ama şu anda bizim kilitli bir katmanımız yok. Bu yüzden her iki silgi aracı da, şu iki silgi aracı da aynı işlevi yapacak. Şimdi silgi aracı resmi üzerindeyken sağ tıklarsınız. Buradan boyutunu silgi aracınızın büyütebilirsiniz. Önce resmimizi ben tekrar yeniden yakınlaştırayım. Şöyle yapayım. Gördüğünüz üzere ikisi de aynı işlevi yapıyor. Şimdi isterseniz buradan silmek için farklı fırçalar, silgiler tercih edebilirsiniz. Uçlar tercih edebilirsiniz. Keskin bir silme istiyorsanız keskin bir seçenek kullanabilirsiniz. Bu normal silme silgi aracımız. Şimdi sihirli silgi aracına gelelim. Sihirli silgi aracı arkadaşlar aynı renk tonuna sahip olan bölgeleri temizliyor gördüğünüz gibi. Şurada yeşil tonları, bakın birbirine yakın tonları. Hemen ne yapıyoruz? Bunu kullandığım zaman ayakta giden var mı? Evet, burada ayakta bir kısım gittiği için ben şu kısımdan başka bir yerinden deneyelim bakalım silmeyi. Sanki bunu burada kullanmasak daha iyi olacak. Ya da şöyle yapabiliriz mesela. Şu kısmı kurtaralım biraz. Şimdi sihirli silgi aracına geçelim. Evet, şu an daha iyi bir çözüm oldu. Bir de hemen şunu da hatırlatalım. Kısa yol tuşlarını Photoshop'ta ne kadar çabuk öğrenirseniz o kadar işinize yarar. CTRL Z diğer programlarda birkaç kere bastığınızda hep geri al geri al işlemi yapar. Ama Photoshop'ta CTRL Z geri alıp yineler arkadaşlar. Bir kere geri alır. Bakın mesela şurada deneyelim. Son yaptığımız işlem bu. CTRL Z'ye bir kere bastım, geri aldı. Tekrar CTRL Z'ye bastığım zaman ne yaptı? Yineledi. Yani geri aldığı işlemi tekrarladı. Burada geri alma işlemini biz sürekli geri almak istiyorsanız CTRL Alt Z ile kullanıyorsunuz. Bakın alt tarafta sildiğim kısımlar geri geldi.
Yani Photoshop'ta geri almak için ne kullanacağız? CTRL Alt Z kullanacağız. Şuradan parmaklarımız gidiyor. O yüzden biraz dikkatli çalışmaya çalışıyorum. <laughs> Tabii biz şu an öylesine göstermek için bunu yapıyoruz. Siz daha profesyonel çalışabilirsiniz. Şimdi şuradan da biraz temizleyeyim. Gördüğünüz gibi tırtıklar kaldı. Şimdi ben bunları daha net görebilmek için şunu uyguluyorum arkadaşlar. Katmanlardan bahsetmiştim videonun başında. Yeni katman oluşturuyorum. Bu katmanı aşağıya taşıdım. Katmanlar böyle değiştirerek yerlerini taşıyabiliyorsunuz. Alt Backspace tuşuna bastığınız zaman ne yaptı? Hemen şu üstteki renkle doldurdu. Böylece ben bu katmanın üzerinde şu katmana geldiğimde sıfır, yani resmin, kız çocuğun olduğu resminin katmanına geldiğim zaman silgi aracını kullanarak şurada gözüme çarpan, transparanken göremediğim kısımları daha rahat temizleyebilirim. Evet, şu şekilde. Böylece ne yaptık? Silgi aracımızı da tanımış olduk. Peki ben bu kadar uğraşacaksam Photoshop'un bana ne faydası var? <laughs> Tabii ki bunu Paint'te de yaparsınız ama orada bu kadar profesyonel çalışamazsınız. Paint daha basit düzeyde, daha çıldırtıcı <laughs> olacaktır. Şurada biraz daha, bakın hemen faremle sağ tıklayarak. Bir de Photoshop'ta kısa yollar gerçekten oldukça pratikleştiriyor Photoshop kullanımını. Bu da biraz sık kullanmayla, bolca uygulama yapmayla düzelebilecek şeyler. YouTube'da Photoshop dersleriyle ilgili birçok kanaldan bilgi edinebilirsiniz. Hatta farklı farklı kanallardan konu anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Böylece çok daha fazla uygulama yapma şansınız olacaktır. Biz sadece dersimiz için biraz düzenleme yapıyoruz. Bakın şu şekilde de görebiliriz. Şimdi ben bu kısımda şöyle blur aracı, yani bulanıklaştırma, soluklaştırma aracını kullanarak şu etrafındaki, kenarındaki sertlikleri yumuşatmaya çalışıyorum. Şu şekilde.
Mesela bacaklarımızdaki şu sertlikleri yumuşatabiliriz. Bunların değerleriyle oynayabilirsiniz. Denemeler yapabilirsiniz. Evet, kız çocuğumuzu böylece diğer arka plandan ayırmış olduk. Bu kullanabileceğimiz yöntemlerden bir tanesiydi. Şimdi ben bunu farklı bir isimle kaydedeyim. Farklı kaydet diyelim. Çocuk 2 diyelim. İsterseniz bunu PSD dosyası olarak kaydedebilirsiniz. PSD dosyası nedir? Daha sonradan yine bu çocuk 2 Photoshop dosyasını açtığınız zaman düzenlemeye devam edebilirsiniz. Ama burada JPEG, PNG olarak kaydederseniz bu tekrar açtığınızda düzenlenebilecek bir dosya değil, sadece bir resim olacaktır. Bunu unutmayın. Eğer Photoshop olarak kalmasını istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? PSD olarak kaydetmeniz gerekiyor. Hemen dosyadan aç diyeyim. Çocuk resmini tekrar açalım. Orijinal halini açalım. Tabii önce bunu bir kapatalım. Kaydetme diyelim. Hayır diyelim. Dosyadan aç diyelim. Peki farklı başka nasıl düzenleyebiliriz? Şimdi bunu bir de seçim aracıyla da yapabiliyoruz. Seçmek için diğer yine resim düzenleme programlarında olan dörtgen işaretleme aracı, oval işaretleme aracı gibi araçları seçebilirsiniz. Ama bunun ne işe yarar? Şu şekilde seçer. Ben burada kızı seçmek istiyorum. Özel bir seçim yapmak istiyorum. Bu durumda da arkadaşlar şurada gördüğünüz hızlı seçim aracını kullanabilirsiniz. Bunun dışında kement aracı, yani şu şekilde farklı şekillerde seçim yapabileceğiniz yine farklı bir seçim aracımız var. Biz burada bugün resmimizi seçerken hızlı seçim aracını kullanacağız ve sihirli değnek aracımızı kullanacağız. Hızlı seçim aracıyla bir başlayalım. Hızlı seçim aracıyla arkadaşlar şöyle kızımızın kafasından başladığımızda yine birbirine uygun renk tonlarını seçerek ilerliyoruz. Şu şekilde biraz seçim yaptım. Şunu biraz yakınlaştıralım. İstemediğim bölgelerin geldiğini görüyorsunuz. Şimdi bunları nasıl azaltabiliyoruz? Alta bastığınız zaman klavyenizden artı, şu seçim aracının ortasındaki artı işaretin eksi olduğunu göreceksiniz. Eksi olduğu zaman o bölgeyi çıkarıyor arkadaşlar. Bakın yine çıkardım. Biraz daha yanaştım ama bu olmadı. Tekrar deneyelim. Resim burada bir şey oluyor. Burası bir kalsın. Daha sonra tekrar deneriz. Şurayı yapalım.
Çıkarabileceğim kısımları, pardon, fazladan fazladan bastık. Windows tuşumuza vesaire. Buralarda biraz hassas çalışmamız gerekecek. O yüzden çıkaramadım o kısmı. Tekrar şuraya deneyelim. Olmadı. Hatta fazlaca seçtik yine. Şurasını çok götürmüşüz. Ne yapıyorum? Uygun olmayan yerleri CTRL Alt S ile geri alıyorum seçimde. Eğer doğru bir seçim yapamadıysam. Şurada ayağa kaydırdık sanki biraz. Şunu bir seçelim. Elbisenin uçları var. Şurası. Buralar gitmedi. Evet, hafif bir renk tonundan yakaladığı zaman o kısmı şey yapıyor, hemen dahil ediyor. Şöyle çok seçti. Şunun boyutunu biraz küçültelim arkadaşlar. Çünkü daha geniş alanı seçti. Şöyle azaltalım. Bakalım bir böyle. Evet, azaltınca daha bakın hassas seçimler yapabildik. Beraber deneyerek <laughs> öğrenmiş olduk. Şimdi hep elim klavyeden de ekside arkadaşlar. Altta pardon. Alt tuşuna basılı ki şey yapabileyim diye. Birazcık daha büyüteyim şu kısmı. Daha hassas çalışabilelim. Şurada mesela biraz daha boyutu küçültebiliriz. Şuralarda istemediğimiz yerleri de çıkarabiliriz. Mesela şurada istemediğimiz kısmı rahatlıkla çıkarabildik. Şuralarda hoppa. Fareyi üzerine gezdiriyorum. Basılı bir şekilde sol tuşum basılı. Şurayı da toparladık. Biraz önce seçemediğimiz kısımları halletmiş oluyoruz. Şu iç kısımda da saçlarda biraz rahatsız edici kısımlar vardı. Onları da aslında burada saçlarında uçuşuyor ama Bu kadar ince çalışamayacağım. Evet, şu şekilde sanki oldu gibi. Biraz ekrana sığdır diyelim. Olduğunu düşünüyorum. Şimdi seçim aracında sağ tıklayalım. Pardon, seçim aracında değilmişiz. Sağ tıklayalım. Seçimin tersini seç diyelim. Seçimin tersini seç ne demek? Kız dışında kalan alanı seçecek demek. Şimdi burada DLT tuşuna basarak tamam diyorum ve arka planı silmeye çalışıyorum. Neden olmadı arkadaşlar bu kısım? Çünkü arka planımızı burada kilidini açmadık. Hemen CTRL Z diyelim. Arka planın kilidini açıp normal bir katman haline getirelim. Şimdi DLT basıyorum. Bakın. Hemen ne yaptı? Transparan bir şekilde sildi. Croplayalım birazcık yine kızımızı. Kırptık. Şimdi biraz şu kafa kısmını yakınlaştırayım. Pardon. Farklı bir aracımızı seçmişiz. Şöyle kafayı yakınlaştıralım. Burada yine istemediğimiz kısımlar var. Burada sihirli değnek aracıyla o kısımları alabiliriz. Mesela şurası oldu. Kızımızın alnını da almışım bu arada. <laughs> Biraz geri alayım. Şu kısmı alayım. Burada bir tane parça varmış. Şu yukarı alayım. Evet. Yine çok dokundurmadan rahatsız etmeyecek bir şekilde temizliyoruz. Şimdi o kısımda beni birazcık rahatsız eden yerler var yukarıda. Onları da alacağız. Ne yapabilirim şu anda? Yine yeni bir katman oluşturalım. Şurada seçili alan varmış. Şöyle. Buradaki arka planın için CTRL Backspace'e bastım. Hemen şuradan, pardon. Kullandığınız katman da önemli. Hangi katmanda çalışıyorsanız, silmek istiyorsanız onu seçmeniz lazım. Ben arka planı seçmişim. Yani katman 1'i seçmişim. O yüzden oradan gitti. Evet arkadaşlar, şu şekilde de son düzenlemelerimizi yaparak Yine arka planımızı temizlemiş oluyoruz. Aslında bence Photoshop'la çalışmak çok zevkli. Eğer bu konuda ilginiz varsa kendinizi dediğim gibi farklı videolar izleyerek geliştirebilirsiniz. Ben biraz amatör, dersimize uygun yetecek şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama çok profesyonel kanallar var. Oralardan yardım alabilirsiniz. Evet, bence yeter bu <laughs> şekilde. Şöyle arkadaki katmanımızı kapatalım. Ne yapıyoruz? Yakınlaştırma aracından ekranı sığdır diyoruz. Bunun mutlaka bir kısa yolu vardır ama ben şu an hatırlamıyorum. Şu şekilde kızı yine seçmiş olduk. Bir sonraki videoda iki resmi birbirine karıştırma, onun başka bir kaynaştırma ismi var. Evet, bunu yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bir şeyler öğretebilmişimdir. Görüşmek üzere.